Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Sadece modelimizde yerler değişiyor, kaymalar oluşuyor. Modelimiz 9 ilmek üzerine kuruluyor. İki model arasına da 3 tane ters ilmeğimiz var. Ama başlarken modele 2 tane başa ters ve 2 tane de sona ters ilmek kullanıyoruz. Sadece baş ve sonuna, iki model arasına 3 tane ters ilmek kullanıyoruz. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde görünüyor. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi 37 ilmek üzerine başlayacağım. Birer tane de kenar ilmeğim, 39 ilmek ördüm. Ben bu şekilde lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Ben modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğimizi sadece baş ve sonunda aynı şekilde 2 tane yapıyoruz. Modeller arasında 3 tane ilmek kullanıyorum, ters ilmek. Modelimizde 1, 2, 3 ilmeğimizin bu şekilde yönünü değiştiriyorum ve üçünü birlikte alıyorum. Sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. 3 ilmeğimizi birlikte alarak sola kestim. 1, 2, 3, 4 tane arttırma yaptım. İkişer tane başta, ikişer tane de sonda ilmek kestim. Yani sayımızda bozulma olmuyor. Modelimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek üzerine kuruluyor. İki model arasına 3 tane ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3. İkinci modelimizdeyiz. Yine aynı şekilde ilmeklerimizin yerini değiştiriyorum. Yönünü değiştirip üçünü birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 3 ilmeğimi sola kesiyorum.
4 tane arttırma yaptık. İki model arasına 3 tane ilmek ters örüyorum. İkinci modelimizi yaptık. Şimdi üçüncü modelimizi de aynı şekilde uyguluyorum. Sonda dediğim gibi iki tane ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizde 3 tane örnek çalışıyorum. Modelimizin arka yüzünü, ön yüzünde ters ördüğüm ilmekleri düz, düz ördüğüm ilmekleri ters olarak öreceğim ve bu şekilde ilerleteceğim sıramı. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Hiçbir işlem uygulamadan 2 ilmeğimi ters, 9 ilmek düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters, 2 model arasına 9 ilmek düz örüyorum. Ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı şekilde 3 ilmeğimin bu şekilde yönünü değiştiriyorum ve 3 ilmeği birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. 3 ilmeğimi de sola kesiyorum. 2 model arasına 3 tane ilmek ters örüyorum.
Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. İlmeklerimin yönünü değiştirdim ve sağa kesiyorum. Üçünü arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, 3 ilmeğimi sola kestim. İki model arasına 3 tane ilmek ters örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. Hiçbir işlem uygulamadan 9 ilmeğimi düz örüyorum. 3 ilmeğimi ters. 9 ilmeğimi düz örüyorum. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum ve aynı sistemde modelimizi kuruyorum. 3 ilmeğimi yönü değişip üçünü birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırıyorum, bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım, 3 ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. İki model arasına 3 tane ilmek ters örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum.
2 ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve bu sırayla modelimizin ilk örneğini oluşturmuş olacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmek ters. Hiçbir işlem uygulamadan 9 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters. Bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Modelimizin de arkasını örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizde kaydırmalar oluşacak. Modelimizde yerler değişecek. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 3 ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. Modelimizin başında ve sonunda yarım model çalışıyorum. İki model arasına 3 tane ilmek ters örüyorum. Yine aynı şekilde 3 ilmeğin yönü değişiyor ve üçünü birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım. 3 ilmeği birlikte alarak sola kestim. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum iki model arasına. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. Bütün modelimizi aynı şekilde kuruyorum. 3 ilmeğimi ters ördüm. Yarım modelimizdeyiz. Yine aynı şekilde 3 ilmeğin yönü değişiyor ve 3 ilmeği birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizde örneklerimizin yeri değişti. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 5 tane ilmek düz örüyorum.
3 ilmek ters, hiçbir işlem uygulamadan 9 ilmeğimi düz örüyorum. 3 ilmek ters. Modelimizin sıralaması aynı şekilde. Sadece düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum işlem yapmadan. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 3 ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. İki model arasına 3 tane ilmek ters ördüm. 3 ilmeğimin yönü değişiyor ve üçünü birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım. 3 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. 3 ilmeğimi ters ördüm. Yine aynı şekilde 3 ilmeğimi birlikte alarak yönünü değiştirdim ve sağa kestim. Modelimizin sonundaki yarım modelimiz. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Hiçbir işlem uygulamadan sıramı düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Modelimizin arka yüzünü de örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin son örneğini yapıyoruz ve bu modelle de aynı şekilde modelimizin ikinci modelini tamamlamış oluyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz arttırdım. Bir ilmek düz arttırdım. 3 ilmeği birlikte alıyorum. 3 ilmek ters. 3 ilmeğimin yönü değişiyor ve sağa kesiyorum üçünü birlikte.
Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım, 3 ilmeği birlikte sola kestim. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. 3 ilmek ters, 3 ilmeğimin yönü değişiyor ve 3 ilmeği birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizde işlem yapmadan düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem uygulamadan sıramızı bu şekilde ilerletiyoruz. Ve modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin kaydırmalı modelini de bitirdik. Modelimizde şimdi bir sıra sadece modelimizi ilk başta kurduğum gibi kuracağım ve videoyu sonlandıracağım. Tekrar videoyu başa alarak modele devam edebilirsiniz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmek ters örüyorum. 3 ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve sağa kesiyorum. Üçünü birlikte alarak arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Arttırdım, 3 ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. İki model arasına 3 tane ilmek ters örüyorum. Burada da aynı şekilde yönler değişiyor. 3 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, 3 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmeğimi ters örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum.
2 ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzü düz ördüğüm ilmeklerimi ters, ters ördüğüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Sıralaması aynı şekilde ilerliyor. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.